Ya iki bin yirmi üç bizim için tabii oldukça heyecanlı, e, bir o kadar da keyifli bir sene oldu. Çünkü biz uygulamamızı e, bu yılın Temmuz ayında ilk kez App Store'a attık ve kullanıcılarla buluşturduk. Öncesinde de Mart ayında bir beta çıkmıştık. Orada ciddi anlamda kullanıcı feedbackleri aldık ve uygulama üzerinde önemli değişikliklere gittik. Bu kapalı beta bizim için gerçekten çok faydalı oldu. Bunun sonuçlarını App Store'a çıktıktan sonra da gördük. Şu an uygulama üç ay içerisinde on binin üzerinde kayıtlı kullanıcıya ulaştı. Genel olarak çok keyifli olduğumuzu söyleyebilirim. Ya bizim Ortak App olarak zaten genel vizyonumuz, e, kullanıcılarımıza yüksek getiri sağlayabilecek her türlü enstrümanı uygulamanın içerisine yedirebilmek. Yani çok varlıklı bir platform olmak istiyoruz. Şu an aracı kurum, e, tarafında bir, e, lisans sürecimiz zaten devam ediyor. Ortak App'te altmışın üzerinde kriptonun yanı sıra artık hisse senetleri de trade edilebilecek. Ondan sonra diğer birikim araçları, döviz, altın gibi enstrümanları da hızla, e, Ortak App'in içerisine alacağız. iki bin yirmi dört bizim için iki bin yirmi üç kadar yoğun bir sene olacak. Biz Temmuz'da ilk çıktığımızda, e, birkaç gün içerisinde herhalde bir iki gün olmuştu. Webrazzi'nin tabii her taraftaki, e, çalışanları bize anında fark ettiler. App Store'da hemen haberimizi yaptılar. Webrazzi bizim haberimizi ilk yapan platform olarak zaten gönlümüzde ayrı bir yeri var. E, Summit'e gelecek olursak bizim için aslında markayı böyle direkt fiziksel olarak lanse ettiğimiz ilk yer. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Biz zaten, e, aslında fintech'i, finansal hizmetleri birkaç birkaç teknoloji sağlayıcısının beraber sunduğu zaman kullanıcıya en iyi deneyimi sağlayan, e, hizmetler olduğunu düşünüyoruz. O yüzden burada da o teknoloji, e, sağlayıcılarla bir araya gelebilmek bizim için çok kıymetli. E, size de çok teşekkürler emekleriniz için.